Evet, Karekök yayınlarından bir problemle birlikteyiz. Çok güzel bir problem sorusu. Çok aşırı zor değil ama güzel, tam sınava uygun, kafayı da çalıştırıyor. Önce bir siz yine kendiniz deneyin, daha sonra benim çözümümü izleyin. Bu arada kanalıma abone olarak videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Ali, Buse ve Can'ın birbirleriyle yapmış oldukları satranç maçları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. En az maç yapan Ali'dir ve on maç yapmıştır. En çok maç yapan Buse'dir ve on üç maç yapmıştır. Ali ve Can kendi aralarında kaç maç yapmıştır? Şöyle yazalım. Ali, Buse ve Can var. En az maç yapan Ali on maç yapmış. En çok maç yapan Buse, en çok maç yapan Buse'ymiş pardon. on üç maç yapmış. Can'ı da bilmiyoruz. Can da X. Can arada bir değer. Şöyle diyelim, Ali ile Buse A maç yapsın. Ali ile Can B maç yapsın. O zaman Ali'nin yaptığı maç sayılarının toplamı A artı B on olacak. Buse ile Can'ın arasındaki maçları da C diyelim. Şimdi Buse'nin yaptığı maçları yazıyorum. Buse ile Ali A maç yapsın. Buse ile Can C maç. Buna da on üç dedik. Can'ın maç sayıları da Can ve Buse C maç yapmış. Can ve Ali B maç yapmış. Bu da X. Bunları topladığımda iki A, iki B ve iki C çıkıyor. Şurası da yirmi üç artı X oluyor. Şimdi burada şunu biliyoruz ki e, Can'ın yaptığı maç sayısı on ile on üç arasında. Çünkü en az yapan Ali, en çok yapan Buse. O zaman on bir ya da on iki olmalı. ikiye tam bölünmesi için buraya ne verebiliriz arkadaşlar? on bir verebiliriz. on iki veremeyiz. Sol taraf iki parantezinde A artı B artı C. Sağ taraf otuz dört oldu. İkileri sadeleştirirsek on yedi oldu. Bize Ali ve Can'ın kendi aralarındaki maç sayısını soruyor. Ali ile Can'ın arasındaki maç sayısı B'dir. O zaman A ve C'nin toplamı on üç olduğuna göre, bakın şu ikisinin toplamı on üç olduğuna göre B'nin de buradan dört olması gerekir. Karekök'ten çok güzel bir problem sorusu. Sizin de problemleriniz varsa kerem taskiran et hotmail nokta com'a beklerim veya sorularınız. Kendinize çok iyi bakın.